This.
Bugün Minecraft'taki en komik sahte speedrunlara bakıyoruz. Çok komikler çünkü sahte olduğu gerçeğini gizleyemiyorlar. Ayrıca bin abone olmama çok az kaldı. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Oyuncumuz ilk başta yağmur yok ederek başlıyor. Ki bunu hileyle yapıyor biliyorsunuz. Ve odun kırmaya başlıyor, sonra bırakıyor. Envanterindeki nakarat meyvesini gördünüz mü? İlginç. O taşı eliyle kırdıktan sonra bir yerden düşüyor ve Strider'la clutch yapıyor. Ne? Her yerde meşaleler var. Bir tane madene geldi. Strider'ın nereye gittiğini çok merak ediyorum. Umarım ileride başımıza bela olmaz. Sandıktan tahta, demir falan buluyor. Ve kendine bir tanecik demir kazma yapıyor. Gerçi speedrun'da niye bu kadar fazla demir kazdı, o bile saçma yani. Her neyse, bir tane fırın buluyor. Raylı fırın. Kömürlerini pişiriyor ve aynı yere tekrar gidiyor. Ve aynı şeyden bir tane daha var. Ne? Abi yok, tamam, bence bu sahte. Yani bilemiyorum abi, o kadar da kesin konuşmak istemiyorum. Her neyse, demirlerini pişiriyor ve Strider geri geliyor. Strider ona sandığı gösteriyor. Sandıkta bir şey bırakmadı ki. Aa, sandıkta siyah yünler var da ne yapacak onları? Ne? Demir kaskı ona attı. Bir dakika. Abi düşündüğüm şey mi? Nether portalını siyah yünlerle yapıyor. Abi ciddi olamazsın. Umarım garip şeyler olmaz ileride. Evet, tamamladı. E peki bunu nasıl yakacak? Ya çok merak <laughs> ediyorum ne olacak. Ne? Abi bu ne? Çakma bir en Nether portalı oluştu. Her neyse, Nether'a girdi ve derken bir Piglin onu kovalıyor. Ve bizim Strider mı o? Galiba bizim Strider'a biniyor ve Strider onu diğer Strider arkadaşlarıyla tanıştırıyor herhalde. Abi sen Minecraft'ta speedrun yapıyorsun. Derken onu bir bastion'a getiriyor Strider. Ve Housing. Aa ama bir dakika, oradaki ikili sandığı gördünüz mü? Housing'de normalde ikili sandık olmaz ortada. Sandığı açıyor ve bir sürü aynı arbaletten var. O ne abi? Bu arada eline de bir tane altın kask geliyor. Fark etmedik değil onu. Şimdi Housing'de Manhunt diye bir tane yol var. Oradan gidecek galiba. Evet, oradan gidiyor ama içerisi çok garip gözüküyor derken iskelet ne yapıyor orada? İskeletin elinde yay bile yok. Oğlum bu ne? Ve diğer iskeletin önünde gözler var, Ender Pearl'ler var. Oha, ölmek üzereydi bu arada. Tam altının olduğu yerden kazıyor. Abi elmas blok geliyor. Ne alaka? Niye altınları elması çevirmişlerse? Neyse, hepsini topluyor ve yukarı çıkıyor. Aha, gözleri aldı. üç stack Ender Pearl var derken iskelet arkasına belirdi. Elmasları bana at dedi. Attı. İskeletle fotoğraf çekiliyorlar. Bu nasıl bir run? Oha oha oha. Minecraft iskelet run. İskelet onu öldürecek lan, oha. Son anda kaçtı derken abi Fortress'a geldi, nasıl oldu o? Ama Blazer'ı nasıl öldürecek merak ediyorum. Abi kardan adam ordusuyla kapışıyor. Ve diğer kardan adam yok oldu. Galiba Blazer'ı karla öldürecek. Yani çok hızlı bir yöntem değil ama iş görür gibi. Bu arada pek görmüyor gibi ama Bu arada orada da bir tane Nether portalı var. Ve son olarak son Blaze çubuğunu da aldı. Ve şimdi ise oyunu bitirmek için dünyaya geri dönmesi gerekiyor. Eğer düğmeye basarsan yün gelir. Düğmeye basma çünkü mantıklı. Aa, çok mantıklı. Düğmeye bassaydı T N T patlayacaktı çünkü. Sonra ise Stronghold'un açısını hesaplayarak en hızlı şekilde gitmeye çalışıyor. Buralarda normallik yok cidden. Ve sonra bulduktan sonra aşağı doğru kazmaya başlıyor. Direkt portal odasına düştü. İşte bu birazcık garip. Çok fazla silverfish var. Oha, ölecek mi yoksa? Ve End'e gittim. Abi öldü. Ne? Ve sonra tekrar ölüyor. Ve sonrasında onu bir kazmayla öldürüyor. Evet, gerçekten bir kazma. Lütfen bana inanın. Evet, bu speedrun'ımızda oyuncumuz Backrooms'tan kaçmaya çalışıyor. Bakalım ne kadar sürede bulabilecek. Şu ana kadar bir dakika geçti bile. Bu arada dünya rekoru beş dakika. Ve bir tane basınç plakası buldu ve aa, başka bir ışınlandı. Güzel. Burası diğer yerden ne kadar farklı bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Biraz daha zor gözüküyor. Sağa sola bakınıp duruyor ama hiçbir yerde hiçbir şey yok. Aa bir dakika, level sıfırın yazdığı bir tane basınç plakası buldu. Ama bu galiba diğer şeye gidiyor ya. Umarım basmaz. Eski yere gidiyor. Abi bastı ve eski yere gitti gerçekten. E, yazık kafana. Delirdi şu an. Abi game mode açtı. What? Bayağı garip bir an bu arkadaşlar. Bir şey olmamış gibi davranıyor kral. Bu arada yirmi saniye kaldı. Bakalım ne olacak. Abi survival moduna geçti. Blokları kırmaya çalışıyor. Evet, hiçbir şey gelmedi. Ne yapacaksın? Yerdeki taşı kırmaya çalışıyor. Abi yirmi saniyeyle kaçırıyor ama belki dünya ikincisi falan olabilir. Derken ışıkları kırıyor. Mantıklı. Onları birleştirebilirse galiba blok yapabiliyor. Aa, yapamıyor. İlginç. Aa, toprakları kazıyor. Çok mantıklı. Ama keşke buraları kesseymiş. <laughs> Çok saçma. Ve kaçmak üzere ve Backrooms'tan kaçtı. Dünya ikincisi. Bravo. Bu speedrun'ımızda oyuncumuz odun kırarak başlıyor. Yani normal başlangıç diyebiliriz. Ve karşıda bir tane köy görüyor. Köyde hızlıca Iron Golem öldürmesi ve Nether'a gitmesi gerekiyor. Bakalım ne yapacak. Aa, bir tane demirci var. Çok iyi. Abi gene başladık. Köylüye tahta attı. Ve ona ışık taşı atıyor. Niye? Ve su attı. Acaba cennet portalı mı yapacak? Bu bayağı saçma abi. Bari obsidian atsaydı. Aa, çalışmadı. Aha, Nether portalını yapıyor. Abi sandığa bak. Full netherite set ne alaka? Gerek var mıydı o kadar? Ve Nether'a bir dakika kırk sekiz saniyede gidiyor. Abi on beş saniyedir Nether ekranında. Şimdi piglinlerle ticaret yapması gerekiyor ve blaze kesmesi gerekiyor. Oğlum bir tane nugget'la... Abi bir de pigman attı. Zombi pigman'e. Ve zombi pigman ona altmış dört tane blaze çubuğu attı. Şimdi tek ihtiyacı olan şey bir tane Ender Pearl. Aha, bir tane Enderman. Oğlum bu da mı sahte? Ya direkt verdi bir de, what? Hiçbir şey de istemedi. Dünya rekoru geliyor. üç dakika yirmi saniyede Nether'dan çıktı. Of, sonunda çıktı. Ya çıksana şuradan. Sonunda. Köylüye niye vurdun? Ya abi ben artık yorumu size bırakıyorum. Aa, blokları yok. Ne yapacak? Bir şey yazıyor domuz. Üstüme bin. Abi uçacaklar mı? Evet. Şimdi pörşlemesini bekliyorlar. Aha, pörşledi. Abi error verdi. Sayaç error verdi.
Yeah, that's what I thought.
Aa, aynen öldü. altı dakikada falan bitirdi.